Öncelikle bize merhaba gençler. Bugün sizlere aldığım saç bakım sabunlarını gösterdiğim bir video çekiyorum. Bu videoda arkadaşlar aldığım sabunların ne işe yaradığını hepsini göstereceğim. İlk olarak arkadaşlar defneli sabunla başlayacağım. Diğer ikisini kenara ayırıyorum ve defneli sabunu şu anda sizlere gösteriyorum. Yeşil yuvarlak şeklinde, arkasındaki yazıyı hemen okuyalım. Defneli sabun, defne yağı başta E vitamini olmak üzere içeriğindeki doğal vitaminler sayesinde her türlü saç ve cilt için idealdir. Saçı ve cildi besler, olumsuz dış etkilere karşı korur. Defne sabunu sürekli kullanımında saç dökülmesini ve kepek oluşumunu önler. İlk olarak kullanacağım sabun bu. Bu sabunu bitirdikten sonra arkadaşlar zaten nasıl olduğunu anlattığım bir videoda çekeceğim. Şimdi ikinci sabunumuza geçelim. İkinci sabunumuz keçi sütlü sabun arkadaşlar. Bu sabunun ne işe yaradığı arkasında yazıyor. Hemen arkasına geçip okumaya başlıyorum. Keçi sütü sabunu cilt lekeleri için mucize bir üründür. Mantar, egzema gibi problemleri ortadan kaldırmak ve cilt sağlığına kavuşmak için etkilidir. Cilt üzerinde mikropların yayılmasını engeller ve temiz bir cilt oluşturur. Keçi sütünün cilde faydaları olduğu kadar saça da faydaları var arkadaşlar. Ben de keçi sütünün saça faydalarını internetten araştırdım ve bulduğum sonucu şu anda ekranda görüyorsunuz. Hemen okumaya başlıyorum. Saç sağlığını da olumlu yönde etkileyen keçi sütü sabunu saç derisinin ve saç tellerinin nemlenmesini sağlıyor. Saç derisinde oluşabilen kaşıntı, deri döküntüsü ve kepek gibi problemlerin hızla yok olmasına yardımcı oluyor. Nemlendirici özelliği sayesinde saç tellerinin güçlenmesine de destek oluyor. Saçların daha hızlı uzamasını ve gürleşmesini sağlıyor. Keçi sütü sabunu hakkında diyebileceğim şeyler bunlardı. Şimdi de pirinç sabununun ne işe yaradığını hemen göstereyim. Pürüzlü yapısı sayesinde ciltte peeling etkisi yaratır. Pirinç sabunu saçların güçlenmesini sağlar. Zararlı güneş ışınlarından cildi korur. Pirinç sabunu yüzdeki kan dolaşımını hızlandırır. İltihapların iyileşmesine yardım eder. Yüzdeki fazla yağ aldığı için sivilce oluşumunun önüne geçer.
Ciltteki renk dengesizliklerini azaltır. Düzenli ve uzun süreli kullanıldığında kırışıklık giderici etkiye sahiptir. Pirinç sabunu hakkında sizlere diyeceklerim bu kadardı. Daha önce pirinç suyuyla saç uzatma yöntemlerini denediğim için de pirinç suyunun saça faydalarını biliyorum. Pirinç sabunu almamın tek sebebi de buydu. Zaten yakın zamanda sizlere de pirinç suyuyla saç uzatma yöntemleri videosu çekmeyi düşünüyorum. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.